Merhabalar sevgili dostlar, ben Asude Eda Şennaz. Bugün sizlerle biraz daha aromaterapi ve aromaterapi yağlarından bahsetmeye devam edelim isterim. Aromaterapide kullanılacak olan yağların mutlaka ve mutlaka orijinal yağlar olması gerekir. Hangi yağları daha fazla evde kullanalım ya da bulunduralım? Öncelik olarak hangi yağlarımız olsun? Herhangi bir iş öncesi, bir iş görüşmesine gidecekseniz ya da herhangi bir işle alakalı bir çalışma yapacaksanız mutlaka ve mutlaka. Merhabalar sevgili dostlar, ben Asude Eda Şennaz, bütünsel ve holistik yaşam danışmanınız. Bugün sizlerle biraz daha aromaterapi ve aromaterapi yağlarından bahsetmeye devam edelim isterim. Aromaterapi benim de çok sevdiğim bir dal. Kendim de bu alanla alakalı çok fazla çalışma yapıyorum. Yağlar üzerine çok fazla çalışma yapıyorum. Yağların frekansları üzerine, kişiler üzerindeki etkileri üzerine çok fazla çalışma yapıyorum. Tabii biliyorsunuz gül benim aşkım. Ee, gül yağı ve gülün her bir türü beni gülün çağırmasıyla başlayan yolculuğumla başlamıştı aslında. Tabii gül yağı çok farklı bir yağ. Bununla alakalı videolarımız var biliyorsunuz. O videolarımızı mutlaka izleyin. Gül yağın frekansının üç yüz yirmi megahertz olduğundan, şuursal yağlar statüsünde olduğundan ve bilinçle alakalı çok fazla özelliği olduğundan bahsettik. Burada size diğer yağların biraz kendi genel hayatınızda, yani bir aromaterapi uzmanı olmaya gerek duymadan kendi hayatınıza aromaterapi yağlarını nasıl sokabilirsinizden bahsetmek istiyorum aslında. Ama tabii ki burada bahsedeceğim konunun şöyle çok önemli bir detayı var. Aromaterapide kullanılacak olan yağların mutlaka ve mutlaka orijinal yağlar olması gerekir. Bir de tabii benim için orijinal olmasının dışında frekans değerinin yüksek olması gerekir. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Aslında yağ orijinal olabilir. Bu taşlarda da aynısı geçerlidir. Taş ya da yağ orijinal olabilir. Fakat frekans değerinin ne olduğunun önemi vardır. Yani yapan kişinin frekans değerinin, yapılan alanın, bakır imbiklerin, özellikle bakır imbiklerde e, damıtılarak yapılan yağların frekans değerlerinin çok çok yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi aromaterapi yağlarından nasıl faydalanabilirsiniz? Şimdi tabii ki çok çok fazla çeşit var aromaterapi yağında ama ana gruplar halinde oluşturarak hayatınıza aromaterapi yağlarını sokabilirsiniz. Mutlaka evinizde bir lavanta yağınız olsun. E, bana sorarlar çünkü hani hangi yağları daha fazla evde kullanalım ya da bulunduralım? Öncelik olarak hangi yağlarımız olsun? Benim mutlaka özellikle ve özellikle e, tavsiye ettiğim lavanta yağıdır. Lavantada da angustifolia türünü muhakkak öneriyoruz. Çünkü birçok lavanta türü var ama bunların en güzel çalışanı angustifolia dediğimiz türü lavanta yağında. Onun dışında mutlaka sitrus grubundan portakal, E, limon yağı, kan portakalı yağı. Kan portakalı yağı çok fazla bulabileceğiniz bir yağ değildir ama e, bunu özel olarak yapan e, dostlar var. Onlardan temin edebilirsiniz. Onun dışında biberiye, nane yağı mutlaka evinizde bulunsun derim yağlardan. Ardıç yağı mutlaka kullanmanız gereken yağlardan. Şimdi ufak ufak biraz böyle yağların ne işe yaradığından bahsedelim isterseniz ama tabii hepsinin ayrı ayrı frekans değerleri var ama tabii gülün üzerine çıkabilen yok. Gülden sonra devam eden yağlarımız var. E tabii lavanta yağının en büyük özelliği biliyorsunuz hem sakinleştirici olması hem de uykudan önce de muhakkak kullanabileceğiniz yağlardan. Herhangi bir difüzörünüz varsa evde ya da bir tea light'ınız varsa gece yatmadan mutlaka bir iki damla lavanta yağıyla, hatta yastığınızda da bir damla şöyle bir lavanta yağı damlatarak saat böyle akşamüstü hava karardıktan sonra kullanabileceğiniz yağlardan. Yani gündüz saatlerinde lavanta kullanmayın. Çünkü lavanta sakinleştirici bir yağ olduğu için ya da iş yerinizde lavanta kullanmayın. Lavanta yağı akşam kullanılabilecek ya da lavanta yağı ile alakalı stresli olduğunuz anlarda tabii ki koklayabilirsiniz gibi. Ama lavanta yağını ben genelde akşam saatleri öneriyorum. Arkasından öğlen saatlerine geldim ya da iş yerinde hangi yağları kullanabilirim? Beni yukarı çıkartacak, yani dinçlik verecek. Burada mutlaka sitrus grubundan faydalanın derim. Ya da seviyorsanız biberiye de muhakkak kullanabilirsiniz. Biberiye yağının kokusu biraz serttir. Herkes sevmez. Ben çok severim ama yani genel olarak çok. Bir de biberiyenin aynı zamanda antiseptik özelliği vardır. Alanı da temizler. Yani virüssel anlamda da, anlamda da temizler. Dolayısıyla biberiye yağı da burada kullanabilirsiniz. Ama burada kullanabileceğiniz öğlen böyle enerjimi de yükseltsin, ara ara da koklayayım diyorsanız öğlen saatlerinde kullanabileceğiniz portakal yağı, kan portakalı yağı, limon yağı gibi bu sitrus grubu dediğimiz yağlardan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda e, ardıç yağı, ardıç yağını öğleden sonra kullanabilirsiniz. Herhangi bir iş öncesi, bir iş görüşmesine gidecekseniz ya da herhangi bir işle alakalı bir çalışma yapacaksanız mutlaka ve mutlaka ben avuç içlerinize ardıç yağı sürüp güzelce ısıtıp şu şekilde koklamanızı öneririm. Ardıç yağının bir de böyle bir özelliği vardır. Yani e, toplantı öncesi ya da bir işe karar verme aşamasındayken kullanabileceğiniz yağlardandır ardıç yağı. Tabii dediğim gibi birçok yağımız var. Burada şimdi gül yağını, gül yağıyla alakalı şöyle bir detay vereyim. Gül yağını gece kullanmayın. Çünkü gül yağının frekansı çok yüksek olduğu için kokladığınız an uykunuzu kaçırabilir. Gül yağını özellikle biz biliyorsunuz iki kaşımızın ortasına sürebiliyoruz.
Ya da kalp çakramızın üstünde dolandırarak sürebiliyoruz. Böyle rulonlu şişelerde kullanabilirsiniz. Tabii gül yağı çok kıymetli. Bununla alakalı hani çok az çıkıyor. Doğa bize ne kadar verirse o kadar. Yani birçok aromaterapi yağı var. Hepsi için tek tek videolar çekmek lazım ama genel olarak yorumlarınızı lütfen yazın. Hangi yağ ile alakalı ne sorunuz varsa onunla alakalı da detaylı açıklamalarda bulunayım isterim. Aklıma gelmişken nane yağından da bahsedelim. Nane yağı çok antiseptik bir yağ. Aynı zamanda baş ağrısında da mutlaka kullanabilirsiniz. Ben çok kullanırım. Başınız ağrıdığı zaman şu şakak kısımlarınıza ya da iki kaşınızın ortasından hem nane yağı koklayarak hem de şu şakaklarınıza hafifçe nane yağı sürdüğünüzde baş ağrınızın da hafiflediğini göreceksiniz. Aynı zamanda herhangi bir hastalık durumunda sedir, nane, okaliptus bu tarz yağları birer damla difüzörün içerisinde çocuklarınızın odasına koyduğunuz zaman gece çok daha rahat uyuduğunu göreceksiniz. Aromaterapi çok büyük bir alan. Yağlar çok fazla. Yüzyıllarca bütün uygarlıklar yağlardan faydalanmış. Osmanlı'da da aynı şekilde özellikle gül yağından ve birçok yağdan faydalanılmış. Yani çok uzun bir konu bu. Şöyle kısa bir girişgah yapmış olayım istedim sizlerle. Aromaterapi çok güzeldir. Aromaterapiyi hayatınıza sokun. Aslında bu alanın en soft ve herkesin kendi kendine uygulayabileceği bir alan aromaterapi. O yüzden ama yine diyorum, bu yağlar konusunda lütfen çok hassas olun. Lütfen tamamen eczanelerden ya da bunu usulüyle yapan gerçek ustaların elinden çıkmış yağlar olsun. Gerçek dostların elinden çıkmış yağlar olsun. İşte onları kullandığınızda frekansıyla, enerjisiyle Rabbim size en güzelini verecektir. Çok teşekkür ediyorum. Aromaterapi yağ-, yağlarını hayatınıza mutlaka sokun derim. Kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Bütün yağlarla alakalı sorduğunuz her yağ ile alakalı da cevap veriyor olacağım inşallah.